Abla!
Melike.
Abla!
Ne oluyor kız?
Otur, konuşacağız.
Oturayım. Ha, oturdum. Ne oluyorsun Melike, ne konuşacağız?
Duru ve Berrin'le ilgili bana anlatmak istediğin bir şey var mı? Bu mu yani? Bu kadar mı? Berrin ve Duru'yla ilgili anlatacağım başka bir şey yok mu?
E bu kadar Melike, daha ne söyleyeyim ya? Tanımam etmem zaten ben Berrin Hanım'ı. Hayatımda bir kere mi gördüm ne? Ayrıca bana ne? Ayrıca sana ne, bize ne?
Abla. Bak. Ben bazı şeyler gördüm. Benim aklım bulandı. Berrin'e de sordum. Bana cevap vermedi. Sen de benim aklımı daha fazla bulandırma.
Ne gördün Melike? Ne gördün?
Benim Hazal'a yaptığım patikler yok muydu? Ben onların aynısını Duru'nun bebeklik fotoğrafında gördüm.
Ay hala patik diyorsun Melike, delirttin beni. Kızım taktın patik diye, kızım geldin gördün. Burada kendi gözünle gördün ya. Al, al patik patik. Al patiği al. Al patik. Al sana patik. Heh. Başka?
Hazal'ın bebekken sırtındaki doğum izinin aynısı Duru'nun da sırtında var. Aynı yerde. Aynı doğum izi.
Ay bir tek senin evladında mı var doğum lekesi yani? O kadar önemli ki o doğum lekesi. Yani Melike, sonra?
Esas bugün olanlar. Duru kalbinden operasyon geçirmiş. O da aynı operasyonu geçirmiş. Yani tesadüf mü bunların hepsi?
Ablacığım tesadüf tabii. Ya ne Melike? Sen kafanda abuk subuk birleştirmişsin bunları. Ya ne?
Uf, bilmiyorum. Berrin'e de sordum. Kızın nerede operasyon oldu dedim. Doktoru kim dedim. Cevap vermiyor. Duru senin kızın değil dedim.
Ne dedin sen? Sen ne dedin Melike? Melike sen delirdin mi kızım? Ha? Aklını mı oynattın? Manyak mısın sen ya? Koskoca Berrin Aksoy'a Duru senin kızın değil dedin öyle mi? Ya sen kimsin ya? Kadın niye hesap versin sana? Sana ne? Hem 20 sene önceki mesele o Duru dediğin çocuk kim bilir kaç dadıyla bakıcıyla büyüdü. Hastalandığında belki Haluk Bey bir elini şıklattı şöyle hastane kapattı. Doktorlar geldi filan. Kadın da unutmuş. Sana ne?
Bir anne unutmaz.
Peki Melike. Berrin Aksoy Duru'nun annesi değilse Duru'nun annesi kim Melike? Yok artık. Yok artık. Yok artık. Melike bana bak. Bana bak delirme. Ya bir leke gördün, bir patiye taktın. Operasyon bir şey diyorsun, kendi kafanda bir şeyler uydurmuşsun. Yapma. Bu Berrin Aksoy 20 sene önce de meşhurdu. Bu kadın bu çocuğu doğurmamış olsa, evlat edinmiş olsa gene gazeteler yazıp çizmez miydi Melike?
Ne bileyim belki evlat edinmedi.
Çaldı mı? Berrin Aksoy çocuk mu çaldı yani Melike? Bunu mu diyorsun sen? Melike, ablacığım, Berrin Aksoy Duru'nun annesi Melike. Gerçek bu.
Anne. Anne. Bir şey mi söyleyeceksin anne? Söyle ne olur. Söyle. Bir şey söyle. Buradayım bak. Buradayım ben. Bir şey söyle anne. Bak buradayım. Dinliyorum seni. Söyle ne olur.
Tamam, çok güzel. Annemle de konuşmaya başladın. Haydi bakalım. Felçli kadın artık sana ne cevap verecekse. Melike, yapma. Gel kardeşim, bak. Yapma böyle, vallahi korkutuyorsun beni. Anlıyorum seni, tamam. Mapusluk kolay değil. İçeride neler yaşadın. Çıktın oradan gene bin bir stresle uğraşıyorsun. Hazal'a alışmaya çalışıyorsun. Tamam, hepsi bunların kabul, yoruldun. Ama aklını başına topla. Bir nefes al, bir düşün. Ağzından çıkanları kulağın duysun. Melike, korkutuyorsun beni, yapma.
Abla benim aklım yerinde. Delirmedim. Duru benim kızım olabilir.
Duru senin kızınsa Hazal kim o zaman Melike? E bu kızlar ikiz değil. E Hazal'ı da leylekler getirmedi ya bize. Değil mi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, belki Berrin'in kızı da Hazal'la aynı gün, onun da kalbinde sıkıntı vardı. Aynı gün operasyon oldular belki. Sen şey demiştin. Hazal operasyondan sonra içeride kaldı, uzun bir süre göremedik demiştin.
Evet öyle dedim.
Böyle yani sonuçta bunlar bebek, yüzü gözü. Bilmiyorum, belki karışmış olamaz mı abla o sırada hastanede? Ha? Karışmış olamaz mı yani?
Olamaz Melike, olamaz. Sen diyorsun ki Hazal ve Duru bebekken hastanede karıştı diyorsun. Bunu duyuyor musun Melike?
Olamaz mı? Her gün bir sürü şey oluyor. Olamaz mı?
Olamaz Melike. Yok çünkü öyle bir şey. Bak beni korkutuyorsun Allah aşkına.
Şu söylediklerinin iler tutar yanı var mı? Yapma.
Ne bileyim böyle Duru'ya bakınca da
Duru'ya bakınca ne?
böyle hareketleri sanki önceden tanıyormuşum gibi. Her hali tanıdık. Hatırlıyormuşum gibi. Sanki çok önceden tanıyormuşum gibi. Böyle baktıkça kanım kaynıyor. Hazal. Hazal. Hazal.
Ah be Melike, ah be. Edilecek laf mı kızım bunlar ya?
Hazal sen ne duydun ben bilmiyorum ama.
Sen Duru'yu sevmişsin. Çok sevmişsin hem de. Onun senin kızın olduğunu söylüyorsun. Bana kanın kaynamadı demek.
Hazal.
Ya helal olsun Melike ya. Vallahi yazık şu kıza be. Nasıl içerledi baksana. Sen resmen ben Hazal'ı istemem, Duru'yu isterim diyorsun. Farkında mısın? Yazıktır ya. Ya şu benim yeğenim tamam ama yukarıda Allah var bak 20 sene biz bir kere bu kıza böyle istenmediğini, sevilmediğini hissettirmedik bu evde ya.
Abla sus. Yangına körükle gitme. Hazal. Her şey çok karışık ama ben sana anlatacağım.
Hiç, hiç de öyle değil aslında biliyor musun? Çok basit. Sen Duru'nun senin kızın olduğunu söylüyorsun. Çünkü öyle olmasını istiyorsun. O Beri'nin kızı olduğu halde. Ben sana sarılıp anne dediğim halde. Sen onun senin kızın olmasını istiyorsun. Herkes gibi. Herkes Duru'yu alkışlıyor. Herkes onu seviyor. Niye? Çünkü Duru muhteşem. Duru harika. Ama Hazal kim?
Hazal sadece bir baş ağrısı. Hazal arıza. Kendi annesi bile istemez Hazal'ı.
Söyleme böyle. Hazal, söyleme böyle ne olur.
Kızmıyorum biliyor musun sana? Gerçekten kızmıyorum. Çünkü en başında hataydı zaten. Hem ben ne bekliyordum ki? Harika bir anne kız mı olacaktık biz? Çok mu sevecektin sen beni? Herkesten çok mu sevecektin?
Ben seni zaten çok seviyorum. Çok seviyorum seni.
Boş ver. Ben sen geldiğinden beri sadece dert açtım senin başına. Senin yerinde olsaydım ben de beni değil onu seçerdim zaten.
Hazal.
<laughs> En çok ne koydu ama biliyor musun? Madem bu kadar kolay vazgeçecektin benden, o zaman niye beni dizlerine yatırdın? Niye benim saçlarımı sevdin? Niye ikimizin bir hayat kuracağına inandırdın beni? Ya söylesene. Niye beni seviyormuş gibi yaptın ya?
Hazal. Hazal nereye?
Takma ya sen. Hazal bulur bir yolunu.
Hazal. Hazal.
Helal olsun Melike be. Kız yıkıldı resmen ya. İnsan kendi evladına bunu yapar mı?